Yıktılar döktüler beni. Ve akşamdan beri o ağaç... Ay bunlar her şeyi yıkıp döküyorlar. Bak oraya bize devleti kandırıyorlar. Yıkıyorlar, yıkıyorlar işte.
Peki.
Yıkıyorlar. Öyle bir yıkıyorlar ki kadınları, çocukların elinden telefonu aldı, sildi. Ama arkadan hep çektiler binaların içinde. Vardı. Hep söktüler bak. Bak o direk var ya, o direkte deprem alanı diye yazıyordu. Orada deprem şeyimiz vardı. İlk önce ma...
Ya sesini aldık, sesini kes.
He, kes, kesmedik. Orada yattık bak. Ne oldu? Gene çadırlarımızı aldılar, kaldırıp Attılar.
Çadırlar ne oldu?
Ee, buraya kentsel dönüşüm yapıyorlar. elli senelik parkımızın ortasına kentsel dönüşüm yapacaklar. Dün buraya geldiler. iki dakikada bütün çocukların oyuncaklarını, ağaçlarımızı, her şeyimizi söktüler. Buraya kentsel dönüşüm olur mu? Şurayı da çekin. Şuraya küçücük park yapmışlar. Ee, yani sitelerin içine girecek o park. Hangi site bizi alacak içeriye bilmiyorum yani. Biz tep- deprem konaklama alanımız neresi? İstanbul'da deprem var. Depreme hazırlıklı olun. Bakın işte çok güzel hazırlık var. Görüyor musun? Depreme hazırlık yapıyorlar. Buraya bina yapacaklar. Buranın projelerini görsen hep bina burası. Yani benim istediğim devlet büyüklerimden, benim istediğim buraya halka bir deprem konaklama alanı diye bu parkımızı bize geri versinler. Bir sallantı olsa nereye gideceğiz biz? Yolun işlerinde mi diyeleceğiz? Binanın işlerinde mi diyeleceğiz? Nerede diyeleceğiz? Nerede konaklayacağız? Buradan ben Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Kimse bize el atmadı. Ne olur sesimizi duy Cumhurbaşkanım. Sesimizi duy, bize parkımızı geri ver. Üç aydır sesimi duyurmaya çalışıyorum ama yok yani, yok, duyan yok bizi. Duyan yok. Herkes çekilmiş kenara. Siz ne yaparsanız yapın. Bize diyor ki anca eylem yapın. Ben yüz elli tane, iki yüz tane çevik kuvvetin içinde nasıl eylem yapıyorum? Ben zaten bir arabayı durdurmaya kalktım. Araba üstüme geldi. İki yerden kolum kırıldı benim. Taksim Parkı'nda üç tane ağaç yıkılacak diye ayağa kalktılar. İstanbul'u birbirine kaç tane ölümler oldu. Bizim ağaçlarımız ağaç değil miydi? Nerede onlar? Nerede onlar?
En az yüz elli tane ağaç yıkıldı. Dün dün kapattılar.
Gene bir umut bekliyoruz. Biz çoluğumuzun çocuğumuzun oynadığı alanı ellerimizden aldılar. Biz onların kentsel dönüşümüne asla bir şey demiyoruz. Tabii ki de yapılacaktı, yapılsın. Deprem toplanma alanıydı. En önemlisi oydu. Deprem için dediler, yap, konutlar dediler sağlam değil dediler. Konutları yıktılar ama deprem toplanma alanında içine dahil ettiler ve koydukları park küçücük bir parkı bize verdiler. Ve site yapıyoruz dediler. Sitenin ucuna park koydular ama tabii ki de sitenin insanları mı yetecek, biz mi yeteceğiz? Dün bile on hane gitmiş oraya. Bakmaya gittik sadece diyorlar. İnsanlar iç içe böyle talan. Covid dönemi yani insanlar iç içe soktular. Hiç hoş olmadı. Biz büyüklere de sesleniyoruz. Biz destek çok istedik ama kimsenin o şeyi olmadı. Eylem yaptık. İki gün, bütün gün parktaydık. Yani evleri bıraktık, çoluğu çocuğu bıraktık. Telef oldu insanlar, çocuklar. Yani çoğu da köydeydi aslında, biliyor musunuz? Köyde olmasını fırsat bildiler. Herkesin köyde olmasını, mahallenin köyde olması bunu onlar için bir fırsattı. Onu da değerlendirdiler, bu hale getirdiler.